Evet sevgili dostlar, Ajans 68 olarak neredeyiz? Tabii ki Ankara'dayız. Ankara'da Sarıyahşi Derneği'ndeyim. Gördüğünüz gibi arkamda Sarıyahşi Derneğimizin logosu. Burada rahmetli abimiz var, kurucularından ve Ayhan Özdemir ve şu anki başkan Orhan Aydın'la beraber.
Ayhan Özdemir.
Merhaba Orhan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ajans 68 olarak hoş geldiniz. Derneğimiz faaliyette bildiğiniz gibi şu anda. Siz söyleyin, ben söyleyeyim şu anda.
Evet, Ankara'da Sarıyahşi Derneği ve bu güzel bir şey çünkü her şehirde ve yurt dışında vardı zamanı, şu anda köyünde var. Halen faaliyet gösteren, eskiden Sindelfingen'de vardı, şimdi Ankara'dayız. Nasıl bir aktiveler, kaç yıldır var derneğimiz? Avrupa'daki özellikle ki Sarıyahşi ve Almanya'da genelindeki halkımıza şöyle kısaca bir özetleyelim Sarıyahşi Derneği'ni.
Şu anda derneğimiz Sayın Doğan Başkan'ın aracıyla kapanmak üzereydi. Sarıyahşi'den Güney Eraslan İl Genel Meclis Üyemiz Erkan Bozkurt'un ve Sarıyahşi halkının yardımlarıyla derneğimiz ayakta. Derneğimiz kapanmıyor şu anda. Öyle bir algı oluştu. Şu anda dimdik ayaktayız. Bütün Sarıyahşi'mizi derneğe bekleriz.
Tam neredeyse mesela çoğu kişi bilmiyor. Yer olarak nerede?
Abidin Paşa Kartaltepe sokakta şu anda. Yerimiz Abidin Paşa'da şu anda yerimiz Abidin Paşa'da. Yani söyleyeceğim Sarıyahşi halkımızdan Allah razı olsun. Derneğimize sahip çıktılar. Büyüğüyle, küçüğüyle herkes yanımızda şu anda. Bir sıkıntımız yok.
Birinci ayın birinden itibaren ben de üyenizim yani.
İnşallah, inşallah üye taleplerimiz şu anda bayağı yoğun. Herkes inşallah belirli güçlü yönetim oluştuktan sonra bütün üyelerimizi şey yapacağız yani, üye olarak oluşturacağız yani.
Evet Orhan Bey, gelecekte Sarıyahşi Derneği olarak ne gibi faaliyetleriniz vardır?
Derneğimizin kendi ayakları üstünde durması için Allah izin verirse, ölmezsek seneye 6. 7. ayda kendimiz Düzenlemeyi düşünüyoruz yani. Bu belediyecilikten artık kendimizi ayaklar üstünde durmak istiyoruz yani. Yani belediye başkanlığı varıp, diğer belediye başkanlığı varıp yani bunları artık kapatmak istiyoruz. Yani kendi ayağımızda durabilmek için bütün etkinlikleri yapmaya çalışacağız yani Allah izin verirse yani.
Tabii 6. 7. ayda genellikle gurbetçiler çok geliyor.
Evet, evet.
İnşallah ben de olacağım yani. Güzel bir festival düzenleyelim.
İnşallah.
Avrupa sistemini burada yapalım mı? Öyle der misin? Önce daha iyi olmaz mı?
İnşallah, inşallah, inşallah artık bundan sonra Ajans 68 ile beraber el ele vererek bu sorunlarımızı beraber üstleneceğiz yani.
Biliyorsunuz Ajans 68'i veya bu sosyal medyayı eskilerden resimlerden bunun kurucusu en çok değerli Kamuran abimdir. Ben de onun elinden devam ediyorum yani. İlk resim çekenler. Az önce resimlere baktık. Çok çok resimler vardı.
Doğru. Çok eski anılarımıza gittik yani, anıları gördük yani, ölenlerden Allah rahmet eylesin bu arada.
İnşallah Kamuran abim de, o da zaten destekler beni. Her konuda destekliyor yani.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Evet, son olarak ne demek istersin halkımıza?
Şu olarak şunu söyleyeyim, yani ikilik yapmayalım. Bizim Sarıyahşi olarak bu ikiliğimiz var yani. Şu şöyle demiş, bu böyle demiş, onları unutalım. Sarıyahşi'yi Sarıyahşi olarak derneğimizi ayakta tutalım. Yani diğer konulara hiçbirimiz girmeyelim. Siyasete özellikle bulaşmak istemiyorum şu anda. Siyaset dernekte yeri yoktur yani. Bunu vurguluyorum yani.
Sizinle beraber şu an yönetimde kimler var başka?
Şu anda yönetim
Lakaplarıyla söylersen daha iyi olur.
isimleri tek tek sayamam.
Ne?
Bugün itibaren oluşturacağız. Eski yönetimi feshediyoruz.
Ne?
Bugün itibaren isimlerini şu anda aklımda değil. Yine Sarıyahşi olarak yani isimlerini hatırlamıyorum şu anda.
Ne? Ne?
8-10 kişi olduğu için yani.
Ya İnşallah açıklarını açıklarız zaten, sıkıntı yok.
İnşallah o evet, İlerleyen günlerde söylerim inşallah.
Evet, o zaman bir de dışarıda köylerimizi dinleyelim bakalım.
Tamam.
Dertleri var mı, sıkıntılar var mı, ne diyecekler var?
Tamam, şimdi.
Bize atacaklar mı yoksa <laughs> iyi mi diyecekler?
Yok, yani buraya gelen insanlar yani atma şeyleri yoktur. Hepsi mütevazı insanlardır. Hepsini seviyorum Sarıyahşi olarak. Herkesi kucaklıyorum.
Şimdi bende bir olay vardır. Bende bir slogan vardır. Bize her yer Sarıyahşi.
Evet.
Avrupa'nın biliyorsun çok geziyorum. Neresine gidersin bir Sarıyahşi ister A olsun, yani görüşten B görüşten olsun, ben ona hemen yapışırım yani. Bize her yer Sarıyahşi değil. O yüzden inşallah burasında beraber bir şekilde ayaklandıracağız yavaş yavaş. Tecrübe ve fikirlerle hep beraber gideceğiz. Benim logomu yapalım.
Evet.
Bize her yer Sarıyahşi değil mi?
Bize her yere Sarıyahşi.
Evet, şimdi ne diyoruz sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz, dışarıda köylerimizle bir bakalım ne diyecekler, hedefler neler, onları göreceğiz.
Evet sevgili dostlar, az önce Orhan Başkan'la içeride sohbetimizi ettik. Şimdi de hemşerilerime geldi. Zaten çoğu akrabam, Sarıyahşi birbirine akraba. Şu an neredeyiz? Ankara Sarıyahşi Derneği Abidin Paşa'dayız. Yanımda ilk köylümü akrabamla bir tanışım. Selamünaleyküm. İsim? Kimlerdensin? Kaç yıldır Ankara'dasın? Dernekte ne iş görevi yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
İsmim Sezai Özdaş. İnceme'de Arif Çavuşoğlu'yum ben. Şu anda ben emekliyim kendim. Geçen sene emekli oldum ben Bilkent Şehir Hastanesi'nde. Şu anda Bilkent'te ben, pardon özür dilerim. Dernekte şu anda ben yönetimdeyim ben şu anda.
Ha, yönetimdesin.
Evet.
Biraz akraba oluyoruz galiba, değil mi?
Tabii ki canım, akrabayız. Güçlü yumuşağı diyorlar ya bize.
Ha, ben de küçük şu dedem tarafı, anam tarafı.
Aynen.
Sarıyahşi halkımız için ne demek istersin?
Valla Sarıyahşi halkımız için ya şu güzel derneğimizi de değerlendirelim. Hani bir ses gelsin, herkes buraya gelsin, uğrasın. Aidatlarını ödesinler, herkes birbirine kaynasın. Yani bizim en büyük temennimiz buranın ayakta kalması. Yani bura çok zor şartlar altında açıldı. Ve arkadaşlar da gerçekten önceki yönetimimiz Sayın eski başkanımız Faruk Yıldız,
Ona geleceğiz, sıra bekle.
Faruk Bey de çok uğraştı. Biz de uğraştık. Uğraşmaya da devam ediyoruz. Yani bu derneğin en büyük temennimiz ayakta kalması.
Galiba bildiğim kadarıyla, yani hatırıma kaldığım kadarıyla sen eski futbolcuydun değil mi?
Evet, Sarıyahşi Spor'dur, evet. 2 numara.
2 numara mıydın? Ne oynuyordun?
Evet.
Defans mı?
Sağ açık.
Peki gençlerimiz için ne yapmak istiyorsunuz? Benim için gençler en önemlisi. İhtiyarlar zaten giriyor. Onu kovsan camdan atsan pencereden girer, oradan kapıdan girer. Gençlerimiz için neler yapabiliriz?
Ya gençler için mesela bizim Sarıyahşi için soruyorsanız eğer, yani etkinlikler yapılması lazım.
Tabii ki Sarıyahşi için yani.
Onları bir yerde bir çatı altında toplamak lazım. Spordur, kültürdür, eğitimdir. Yani bunların hepsi bir arada olması lazım. Böyle bir etkinliği gerçekten ihtiyacı var Sarıyahşi halkının.
Peki Almanya'daki özellikle gurbetteki biliyorsunuz Sarıyahşiler dünyanın her yerinde var. En uzağı Neuseeland'da, Yeni Zelanda'da. Ondan sonra nerede gördüm? Afrika'da gördüm. Her yerde bir Sarıyahşili gördüm. Bangladeş'te gördüm Sarıyahşili. Oradakiler için ne demek istersiniz? Son cümleler alalım. Sıra oraya geçeceğiz.
Yani onlar da ne bileyim, onlar Allah canını sağ etsin hepsini. Onlar da derneğimizi görmek isteriz. Onlar da en kısa zamanda hani buluşmayı temennimiz budur yani bu yönde.
Teşekkür ederim Sezai Bey.
Rica ederim.
Sırada abimize geçelim hemen. Şöyle. Evet sevgili dostlar, sırada Sezai bölümünden sonra bir abimin yanına geliyorum. Kimlerdenmiş? Bir tanıyalım abi. Sarıyahşili bu da. Burası hep Sarıyahşi da. Has Sarıyahşili mısın abi?
Evet, has Sarıyahşılıyım.
Kaç yıldır Ankara'dayız?
35 senedir.
He, ben de 50 yıldır Almanya'dayım.
Evet, biliyorum evet.
Ama Sarıyahşi'den asla vazgeçmedim yani.
İlla ki, illa ki devam ediyor.
Kimlerdensin abi?
Biz güçlülerden, Karasan'ın Kadir'in oğluyum ben.
Şu şey güçlü Sarıyahşi'de Rasim abi.
5 numara. Rasim Güçlü. O amcam olur rahmetli. Benim amcamdır o. Savaş falan amca çocuklarıdır.
Biz de Sarıyahşiliyiz. Yıllardır Ankara'da yaşıyoruz. Gelip gidiyoruz tabii Sarıyahşi.
Ne işle uğraşıyoruz Ankara'da? Veya emekli miyiz?
Özel sektördeyim, emekliyim. 2 yıldır emekliyim. Özel sektörde çalışıyorum. Devam ediyoruz bir yandan da. Emekli olduk ama çağırıyorlar, devam ediyoruz, çalışıyoruz.
Yani, güzel. İçinizde bir demek istediğiniz şeyler varsa gurbetçilere falan söyleyebilirsiniz yani.
Yani gurbetçi kardeşlerim var benim. Abilerim var, kardeşlerim var.
Nerede yaşıyorlar?
Almanya'da yaşıyorlar hepsi.
Şehir?
Stuttgart'ta var. Yani
İsimleri nedir?
şu rahmetli Osman Güçlü vardı abim, en büyük abim.
Ha, biliyorum.
En büyük abim oydu. Onun küçüğü Selahattin Güçlü var. Muhalle ablam var Öztunçlar'dan, Osman Öztunç'un eşi. Ondan sonra Baki Güçlü var, evet.
Şu Osman Öztunç'u
Süleyman Öztunç, Kemal Öztunç'un kardeşidir, evet. Kemal var biraderim, Güçlü. Emrah var. Yani bu kardeşlerim bunlar hep. Evet.
oldu. Biraz da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani ne diyeyim, derneğin kurucu üyelerindenim ben de. 4 senedir yaklaşık kurucuyuz, üyeyiz. Malum dediğiniz gibi derneğe katkıda bulunması her zaman bizim temennimiz. Bazı arkadaşlar gelemiyorlar. Ben de dahil olmak üzere. Benim gittiğim geldiğim yer uzak. Etimesgut'ta oturuyorum. Burası Mamak. Gelmekte gitmekte zorlanıyoruz malum. Tabii hizmet olsun. Biz de istiyoruz derneğe. Arkadaşlar dediği gibi Faruk Başkan olsun, dediğim Sezai olsun, eniştem Orhan olsun. Uğraştık dernek için bir şeyler ama malum katkı olmadığı zaman malum dernek düşüyor. İstiyoruz ki yardımlar olsun, derneğe yardımcı olsunlar. Aidatlarını dediği gibi Sezai Bey'in ödensin, çok çok iyi olur. Hayırlısı işte, bekliyoruz abi, inşallah hayırlısı diyelim, devam ediyoruz yani biz de.
Birinci ayın birinden itibaren yeni bir üye daha alıyorsunuz aranıza.
Evet. İnşallah, inşallah Murat'ım, inşallah.
Murat Serin geliyor. Namı diğer Jackie Murat. Orhan abi ben söz verdim başkana.
Şimdi Murat abi, biz seni tanıyoruz, görüyoruz, kayıtlarını da görüyoruz. Allah razı olsun, bir şeyler yapmak istiyorsun, geçmiş olsun, bir de rahatsızlığını görmüştüm.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Orada yazmıştım da zaten size. Ne bileyim, Allah şifa versin kardeşim. Biz de buradayız.
Bütün hastalarımıza, bütün insanlarımıza Allah şifa versin.
Amin, amin cümlesine. Tabii tabii, mutlaka.
Bugün varız, yarın yokuz abi.
İlla ki biz de istiyoruz ki siz de dernek için olsun, bir şeyler yapabiliyorsanız ne mutlu. Ha, biz de devam ediyoruz, şükürler olsun şimdilik.
İnşallah Orhan abiyle seneye Sarıyahşi'nin görmediği güzel bir festival yapacağız.
Evet. İnşallah. Temennimiz o. Biz zaten daha önce de festivallerimiz oldu belediye tarafından. Dernek tarafından yapacaktık, bir koronavirüs girdi işte. Bizim tabii yapacağımız hizmetleri tabii alt üst etti. Ya bundan sonra inşallah olur dediğiniz, biz de elimizden geleni yaparız.
Oldu abicim, teşekkür ediyorum. Güzel soru.
Allah razı olsun Murat'ım, teşekkür ederim.
Şimdi gel gelelim, gel gelelim. Nereye geçiyoruz? Ah Fatih ah.
Allah razı olsun.
<laughs> Mikrofonun yanına geçiyorum.
Dur. İsmim Faruk Yıldız. Ladif'in Abdullah Nazmi Yıldız'ın oğluyum. Kamu personeliyim.
Ankara'da ikamet ediyorum, Abidinpaşa'da. 2019 yılında Ankara'da rahmetli Gökgüller'in Ayhan Özdemir vasıtasıyla derneğimizi kurduk. 2019 yılından beri derneğimizin fahri başkanlığını yapıyorum. Artık yoruldum dedim arkadaşlara, sağ olsun onlar da bizi iyi niyetle karşıladılar. Haftaya Allah izin verirse bayrağı devredeceğiz İbrahim Öztuş kardeşime ve yeni ekibine. 2019 yılından beri dernek başkanlığı yapıyorum. Çoğu hemşerim burada tanıdım. Tanıştık, sohbet ettik. Elimizden geldiği kadar Sarıyahşili hemşerilerimize yardım ettik. Yardım etmeye çalıştık. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Sarıyahşi'nin bayrağını sen Almanya'da, Amerika'da, İtalya'da nasıl salladıysan biz de Ankara'da sallamaya gayret ettik. Sarıyahşi'de tanıttık. Bazı işler yaptık. Vatandaşlarımıza koronavirüs girdi maalesef. Dünyanın başında illet bizim başımıza da geldi tabii. Koronavirüs girince tabii yardımlarımız kesildi. Yardımlar kesilince vatandaşlarımız gelmemeye başladı. Gelmeyince de dernek potansiyeli biraz düştü. Düşünce dernek geriledi. Maalesef vatandaş ayağını çekmiş oldu dernekte. Biz neler yaptık 2019 yılından beri? Hemen kısaca anlatayım.
Dinliyoruz.
Şimdi biz öncelikle ilçemizde yaşayanları, durumu, ihtiyacı, ekonomisi kısıtlı olan vatandaşlarımızı muhtarlar vesilesiyle tespit ettik. Dernekten görevli arkadaşlarımızı görevlendirip her muhtara, her mahalleye yardım sahibi, yardım ihtiyacı olan ne kadar vatandaşımız varsa diye onların hepsini topladık. Arkadaşlarla burada istişare ettik. Onlara yardım ettik. Tabii biz bu yardım ederken kimsenin gözüne sokmadık. Kimseye söylemedik. Biz bu vatandaşa yardım ediyoruz diye.
Ama bazen söylemek, mesela bir vatandaşı eğer söyle, mesela ben Orhan abiye yardım ediyorum ya, onun çocuğuna yardım ediyorum mesela.
Evet.
Bir iki defa yani bir onlara örnek göstermek iyidir.
Biz gene de bir elin verdiğini bir el görmesin dedik. Yardım ettik. Allah kabul etsin. Tabii biz bunu Sarıyahşi'nin parasıyla yaptık. Sarıyahşili hemşehrilerimizin parasıyla yaptık. Onun haricinde biz şöyle bir olay başlattık. Ulaşım olayını. Ankara'dan Sarıyahşi 187 kilometre. Vatandaşlarımız perişan oluyordu. Yani yaşlımız oluyordu, gencimiz oluyordu. İşte buradan Aşti'ye gidebilmek, oradan gelebilmek, öteverisini getirebilmek problem oluyordu. Biz Sarıyahşi'ye gidip Sarıyahşi'deki dolmuşçu abilerimizle görüştük. Valilikten izinlerini çıkardık. Direkt ulaşımı sağladık Ankara'ya. Sarıyahşi, Ankara, Ankara, Sarıyahşi diye. Haftada 2 kere dolmuşumuz gidiyordu. Pazartesi ve cuma günleri. Çok da iyi oluyordu. Vatandaşlarımız köyden geliyorlardı, derneğimize uğruyorlardı. Bir çay içiyorduk, bir hal bahsediyorduk, bir sohbet ediyorduk. Güzel oluyordu. Maalesef o da bitti. Daha ne söyleyebilirim ki? Elimizden geldiği gibi Sarıyahşi hemşehrilerimize destek olmaya çalıştık. İmkanlarımız doğrultusunda. Bunun haricinde de sağ olsun eski belediye başkanımız Sayın Fatih Ünsal Maddi manevi hiçbir desteğini dernekten esirgemedi. Allah razı olsun. Gerçekten söylüyorum her defasında. Yeter ki dedi orası bizim Sarıyahşili. Sarıyahşili olan herkes gelebilir dedi. Hakikaten de öyle oldu. Biz bu işi 5 yıl götürdük. Vatandaşlarımıza elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalıştık. Yönetimi de bir hafta sonra devrediyoruz. Dediğim gibi İbrahim Öztuç kardeşime, ben yeni yönetici arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah daim olurlar. İnşallah Sarıyahşi'ye layık olurlar. Ve de senin gibi Sarıyahşi'nin bayrağını her tarafta dalgalandırırlar.
Teşekkür ediyorum.
Bir de ayrıca sana ve ekibine teşekkür ediyorum. Çünkü sen gerçekten Sarıyahşi milliyetçisi bir insansın. Niye dersen geceni gündüzüne katıp Sarıyahşi'de Sarıyahşili olan herkesi her yerde ünvan tanımamaksızlık herkesi tanıtıyorsun. Evet. Öğretmenimizi, doktorumuzu, işçimizi, memurumuzu herkes seni seviyor. Yani sen Sarıyahşi'nin sevilen sesisin.
Allah razı olsun. Benim sloganı biliyorsun değil mi? Bize her yer Sarıyahşi.
Senin
Onun son kapanışta yapacağız.
aynen. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum sana da. Buradan bizi dinleyen, bizi izleyen kıymetli Sarıyahşili hemşehrilerimize selam olsun. Almanya'da, Avrupa'da, yurt dışında, Ankara'da, Sarıyahşi'de. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Eğer ki bu 5 yıl içerisinde bir sürçülisan yaptıysam hepinizden affediyorum. Kalbinizi kırdıysam, telefonunuza bakmadıysam hepinizden ayrı ayrı özür diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Vallahi politikacılar kim konuştu. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Evet sevgili dostlar, neredeydik? Sarıyahşi'mizin Ankara'daki derneğinde bize her yer Sarıyahşi. Faruk kardeşimin dediği gibi dünyanın neresinde bir Sarıyahşili varsa, şimdi Azerbaycan'da varmış, memlekete gelmiş, onu çekeceğim. Doktormuş.
Evet, biliyorum. Kılıç.
İsmini tam bilmiyorum de Kamuran abi çekmiş orada.
Eren abinin oğlu Eren Kılıç.
Evet. Onu çekeceğim. Ondan sonra bir yerde daha var Sarıyahşili.
Eren.
Mustafa Bulat abim, profesör.
Evet, profesör doktor.
Erzurum, onun yanına gideceğim yani.
Aynen.
Yakaladığım yerde ensesinden tutuyorum yani.
Allah razı olsun.
Evet, bir hatamız kusurumuz olsa affola. Ne diyoruz Orhan Başkanım? Bize her yer nere?
Sarıyahşi.
Bize her yer Sarıyahşi diyorum. Ankara'dan selam olsun. Ajans 68'de buradaydık. Bakalım buradan nereye gideceğim? Ne diyorum? Jackie Murat yollarda. Gönül dostları el ele. Ben giderim memleketim Sarıyahşi'ye.